Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 10 Ağustos tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce bu sezon Süper Lig'de şu ana kadar yapılan en iyi transfer kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Yeni sezonda kadrosuna takviye yapmaya hazırlanan Chelsea'de gündemdeki isim Jonathan David. Lille formasıyla harikalar yaratan Kanadalı oyuncu geçen sezon forma giydiği 47 resmi maçta 26 gol 7 asiste imza attı. İki sezonda 52 gol atan yıldız oyuncu için Chelsea'nin resmi temaslara başlaması bekleniyor. 50 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan 24 yaşındaki golcü oyuncunun Fransız ekibiyle bir yıllık da sözleşmesi de bulunuyor. Chelsea'nin oyuncuya başka talip çıkmadan Jonathan David'e resmi teklifi yapıp transferi bitirmek istediği aktarıldı. Bayern Münih'te gözden düşen Joshua Kimmich PSG'nin radarına girdi. Fransızlar 29 yaşındaki oyuncu için teklif yapacak. Orta saha ve sağ bekte oynayabilen yıldız oyuncunun 50 milyon euroluk piyasa değeri de bulunuyor. Geride kalan sezonda 43 resmi maçta forma giyen Alman oyuncu 2 gol 9 asiste imza attı. Manchester City ve Liverpool'un da transfer listesinde bulunan başarılı oyuncu için Fransız ekibinin erken davranıp harekete geçmesi bekleniyor. Kimmich'in Bavyera ekibiyle bir yıllık daha sözleşmesi de bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Nijerya basınına göre Trabzonspor Gent forması giyen Jordan Torunarigha ile görüşmelere başladı. Geçtiğimiz sezon Gent formasıyla 42 maça çıkan başarılı oyuncu bir gole imza attı. Piyasa değeri 5 milyon euro olan Torunariga'nın sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. 1.91 boyundaki Alman asıllı Nijeryalı oyuncu için Bundesliga ekiplerinin de bir ilgisi bulunuyor. Stoperin yanı sıra sol bek olarak da forma giyebilen 26 yaşındaki başarılı savunmacının da Bordo Mavili ekibe gelmeye sıcak bakabileceği belirtildi. Trabzonspor'da gözler Uğurcan Çakır'a çevrilmişti. Yeni sezonda farklı bir maceraya yelken açmak isteyen Trabzonspor'un kaptanı Suudi Arabistan opsiyonuna sıcak bakıyor. Başarılı file bekçisine 4 milyon euro seviyelerinde maaş önerildiği öğrenildi. Uğurcan'ın menajerinin 7 milyon euroluk bir teklifi kulübe getirmeye hazırlandığı öğrenilirken Trabzonspor'un Uğurcan'dan beklentisi ise 10 milyon euro. Güncel piyasa değeri de 8 milyon euro olan milli kalecinin 2027 yılına kadar Bordo Mavili ekiple olan sözleşmesi de devam ediyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Relevo'da yer alan habere göre Alaves ve Espanyol Montero ile ilgileniyor. İki kulübün 25 yaşındaki oyuncunun durumu hakkında bilgi almak için Beşiktaş'la temasa geçmeye hazırlandığı belirtildi. Yabancı kontenjanını açmak isteyen Beşiktaş'ın İspanyol savunma oyuncusunun ayrılığı konusunda zorluk çıkarması beklenmiyor. Beşiktaş'ın daha önce Hamburg ve Aurosa'ya kiralık olarak gönderdiği Montero'nun siyah beyazlı ekiple sözleşmesi de 2025 yılında sona eriyor. Montero'nun 1,5 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Beşiktaş'ta takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Vincent Aboubakar'la ilgili dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Siyah beyazlılarda geleceği henüz netlik kazanmayan Vincent Aboubakar'a Suudi Arabistan'dan talip çıktığı kaydedildi. Suudi Arabistan'dan bir kulübün 3 milyon euro civarında maaş teklifinde bulunduğu aktarıldı. 32 yaşındaki başarılı futbolcu geride bıraktığımız sezon Beşiktaş formasıyla tüm kulvarlarda çıktığı 32 resmi maçta 11 gol attı ve 3 tane asist yaptı. Kamerunlu golcünün 3,4 milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Yeni sezon öncesi golcü arayışlarına devam eden Beşiktaş için bu kez gündeme Ludogorets forması giyen İsviçreli futbolcu Kwadwo Duah geldi. Alman basınından Kicker, 27 yaşındaki golcü Duah için Beşiktaş ve Yunanistan Ligi takımlarından AYK'nın devrede olduğunu duyurdu. Ludogorets'in 2023 yılının Temmuz ayında Nürnberg'den 3,5 milyon euroya transfer ettiği Kwadwo Duah için minimum 5 milyon eurodan görüşmelere başlayacağı belirtildi. Euro 2024'te İsviçre milli takımı formasıyla Macaristan'a bir gol atan Duah, Ludogorets'le 23 lig maçında 13 gole de imza atmıştı. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de santrafor konusundaki başka bir hedef Niklas Füllkrug. 31 yaşındaki futbolcu için temaslar yakın zaman içinde başlayacak. Piyasa değeri 15 milyon euro olan Füllkrug için Fenerbahçe'nin 10 milyon euro civarında bir teklifle Borussia Dortmund'un kapısını çalacağı belirtildi. Geçen sezon başında Borussia Dortmund'a gelen Füllkrug, Alman ekibiyle 43 maça çıktı ve 15 gol 10 asistlik performansa imza attı. 2026 yılına kadar sözleşmesi devam eden golcü oyuncu Fenerbahçe'ye transfer olması halinde kariyerinde ilk defa Almanya dışına çıkmış olacak. Transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe Merih Demiral için atağa kalkıyor. Sarı lacivertli ekibin eski oyuncusu bir süredir forma giydiği Suudi Arabistan'dan ayrılmayı düşünüyordu. 26 yaşındaki futbolcu kulübü Al Ahly ile görüşme gerçekleştirdi. Bu toplantıda ayrılmak için izin isteyen Merih'in Fenerbahçe ile görüşmek için izni aldığı da ortaya çıktı. Bu gelişmeler üzerine tarafların önümüzdeki günlerde resmi temaslara başlayacağı öğrenildi. 16 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan milli oyuncunun 2026 yılına kadar da Suudi ekibiyle sözleşmesi devam ediyor.
Fenerbahçe'de transfer döneminin popüler ismi Ferdi Kadıoğlu'na teklifler yağıyor. Mourinho'nun takımda kalmasını çok istediği milli oyuncuya İngiltere ve İtalya'dan teklifler yağıyor. Manchester United'ın Hollandalı teknik adamı Erik ten Hag'ın Ferdi için yönetime rapor sunduğu ve bu transferi çok istediği belirtildi. Yıldız oyuncusundan en az 30 milyon euro bonservis geliri bekleyen Fenerbahçe'nin bu teklifin altındaki rakamları kabul etmeyeceği de belirtildi. Güncel piyasa değeri 21 milyon euro olan milli oyuncu geçen sezon 51 maçta 3 gol 5 asiste imza attı. Son olarak Galatasaray. Galatasaray'ın Suudi Arabistan Ligi takımlarından Al Hilal forması giyen orta saha Ruben Neves için devreye girdiği iddia edildi. Sarı Kırmızılı ekibin güncel piyasa değeri 32 milyon euro olan yıldız oyuncu için tüm maddi şartları zorlama kararı aldığı öne sürüldü. Bu sezon Al Hilal'le rekorlar kıran Portekizli oyuncununsa Arabistan'dan ayrılmak istediği kaydedildi. 27 yaşındaki futbolcunun da Şampiyonlar Ligi faktöründen ötürü Galatasaray'a gelmeye sıcak bakabileceği belirtiliyor. Neves'in 2026 yılına kadar Arabistan ekibiyle sözleşmesi de devam ediyor. Yer alan habere göre Sarı Kırmızılı takımın Juventus'ta sözleşmesi sona eren Rabiot transferinde ısrarcı olduğu ve Fransız yıldız için girişimlerine devam ettiği belirtildi. Öte yandan Rabiot'un sözleşmesinin sona erdiği Juventus'taki durumununsa henüz kesin olarak netlik kazanmadığı kaydedildi. Fransa ile Avrupa Futbol Şampiyonası'na da katılan 29 yaşındaki Rabiot, geçen sezon Juventus'ta çıktığı 35 maçta 5 gol 3 asiste imza atmıştı. 35 milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan başarılı futbolcunun kısa süre içinde kararını vermesi bekleniyor. Galatasaray'ın Chelsea forması giyen Raheem Sterling'i kadrosuna katmak için yeniden çalışmalara başladığı iddia edildi. Sarı Kırmızılı ekibin uzun zamandır yıldız oyuncuyla ilgilendiği biliniyordu. Yönetimin 29 yaşındaki futbolcuyla yakın temas halinde olduğu aktarıldı. Tecrübeli oyuncunun Mavilerle sözleşmesi Haziran 2027'de sona erecek. Raheem Sterling geçtiğimiz sezon çıktığı 43 maçta 10 gol 8 asiste imza atmıştı. İngiliz oyuncunun 35 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.